Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün G T A hileli bölümlerin ikincisini çekeceğiz. Yanımda Hürkan yerine Ulaş var. Merhaba Ulaş.
Merhaba.
Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün Ulaş'la birlikte keyifli bir oyun oynamaya çalışacağız. İzleyin, beğenin, paylaşın, abone olun. Arkadaşlar en son Franklin'in evine gelmiştik. Orada kalmıştık. Hürkan vardı. Bu arkadaş yoktu o zaman. Bu vatandaş. Arkadaki Garfield'ımız vardı. Burada annesiyle görüşmüştü. Üzerini falan değiştirmiştik. C J'ye benzetmiştik San Andreas'taki. Buradan devam ediyoruz. İkinci bölümü çekeceğiz arkadaşlar. İyi seyirler. Arabamıza mı binelim?
Evet. Sola verdim.
Bu arabayı kim geri, ileri ileri park etti? Ben böyle park etmemiştim.
Bilmiyorum.
Birazcık şöyle. Aa, kayıt yapalım. Oyunumuzun sesini açalım.
Gotta give me some
Arkadaşlar hilelerimizi açmayı unuttuk. Bunlar hep küfür ediyor ya. Ulaş.
Başka bir işleri yok.
No railroad, white shirt.
O salak da arkadan çarpıyor.
Şöyle gidelim. Sanırım galeriye gidiyoruz.
Evet.
Bebeğimizi böyle park edebiliriz. Burası müsait. Ulaş, burada ne var?
Burada galeri araba var abi.
Başka?
Hey, what's up, Simeon?
Başka bir şey.
Franklin görevleri buradan alıyor.
My dear boy, so good to see you.
Ha, bu adamla alıyor işte.
So good. Hold me.
Evet.
<laughs> Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right? Which is why I am very honored to announce to you that you are
Bu adamı hiç sevmiyorum ya.
İleride ayrılacak zaten ya.
employee of the month. Huh? Anyway, congratulations. It wasn't easy picking a winner.
Önündeki uzun şeyini.
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch.
Yok, önümde bir şey yok.
Olan ya arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın.
Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell What to do and I do it and nothing changes. Tell you what, my boy, you tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be.
Neyse buraya geçelim arkadaşlar.
What?
Çok önemli değil.
Let's go to Vespucci, Magellan Avenue.
Plaja geç.
Hadi gidelim. Kendi arabamla gitmeyeceğim.
And you still rolling with that old raggedy ass here?
Bu hıyarın arabasıyla gidelim.
That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
Lamar. Lamar.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense. Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vagos dude with the tattoo on
Aa, küfür ettik.
Hmm.
his face and shit?
Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit. We ain't Girl Scouts.
Habire sövüyor dayı.
In your case, I ain't so sure about that.
Evet.
Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells? He just put a dub down on this bike.
twenty G's?
Birinci bölümde oyuna çok aşina değildim arkadaşlar.
three G nothing? Man, that motherfucker must be tricked out, dog.
Onun için arabayı biraz sert kullanmıştım.
Man, this whole setup designed to take drugs.
Bu bölümde daha iyi kullanmayı umut ediyorum. Bakalım deneyip göreceğiz hep birlikte. Şöyle iyi gibi bence.
Evet.
All right, man, look, we go in quiet. In and out, no fucking drama.
Oo, Honda N S X çakması tabii.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucking back type
Çarpma.
Keşke telifleri alsaydı Rockstar Games.
motherfucker. We love in the boys, nigga.
Yeah, that's right, homie.
Kötü olmuş bu.
Nothing but love, nigga.
Hey, what's going on, brother? The bike should be in one of the lockups down here.
Arabamız burada.
Should be the story of your life, asshole.
Evet Lamar, nereye gidiyoruz dostum?
Lamar'ı tabii.
Desert Eagle en sevdiğim.
Do as I do, nigga. Think this crazy motherfucker wants something. Hey, what's up, homie? You all right?
Sola bir tane var.
No, wait, wait, what? Fuck!
Vuramadım.
Yumruk atsaydın keşke.
Aa, çevredekiler alarma geçti dedi.
The bike should be in one of the lockups down here.
Yeniden deneyeceğiz arkadaşlar. Bilmiyordum çünkü.
Should be the story of your life, asshole.
I'm gonna make this look easy. Think this crazy motherfucker wants something. Cold, homie.
Bu iş tamam. Bakalım bakalım. Kameranın içine gireceğim sandınız değil mi? Girmem. Ne yapıyoruz bu bölümde?
Shit, man. Play it cool.
Arkadaşlar Ulaş daha önce G T A oynamıştı.
Motor çalacağız burada. Ama ilk önce burada çeteyle
Yeah, that's right. Keep it moving.
Yeah, I don't like this shit one bit.
çatışacağız.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Man, your pussy the only thing that's
Hangi garajda? Nerede motor?
İleride.
smooth up in this shit.
De burada yok.
Man, what exactly did I do in the past
Burada değil mi?
Hayır.
life to deserve your stupid ass?
This a routine lick, dog.
Man, chill. Do them Vagos look routine? This a shady ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
Zaman sabah yapsın.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Haklısın dostum.
Hey, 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 hold up. It's in one of these lockups.
Garajlara bunlardan bahsediyor galiba.
Hmm.
Evet. Burada koltuk çek yatakım var.
It got to be this other one. That wasn't it.
Evlenecek kızların çeyizleri için ideal. Burada
Hiçbir şey yok.
My powers of deduction is telling
can yeleği var.
Can
me it's right there.
Can yeleğimizi aldık.
De öyle çok lazım değil hile oldu iş.
Ne hilesi kanki? Bir de burası.
Come on, man, let's get it before these fools get back. Man, ain't this about a bitch?
Geliyor arkadan çete.
Ain't no motherfucking bike in here. Get those fools! Next door up, homie. Uh,
Aa, Lamar'mış bu.
Hmm.
Shit, on your left. New cover, motherfucker.
Somebody help me out.
Arabanın arkasında.
Hey, step aside, motherfucker.
Gördüm de dal önüme geçti ya. Göremedim onu hiç.
Hey, get cover over there by the truck. Motherfuckers on the scaffold is on.
Çatılarda da vardı birileri sanki.
Shoot up that cannon.
Orada.
Follow me.
Ölsene oğlum.
Let's get through this. Man, what's a few more of these motherfuckers?
Flipping bricks is easier work, dog.
There's the fool on the balcony. Up there, shoot that nigga. Bust his ass. Man, fuck this.
Sağdan gelecek.
Get that car and get out of here.
Hop! Ezildim.
Some more of them niggas. Light them niggas up.
Arabayı patlat.
No, you don't, motherfucker.
Benzin şeyini deposuna sıç.
Bunu patlatmak zorunda mıyım?
Evet.
Ciddi misin?
Evet. Gerçi zonda değilsin. İçindeki adam öldü. Yukarıda var bir tane. Şurada.
Get in, fool.
E niye boş boşuna patlatayım
You so trigger happy, you will even blast a fucking milkmaid.
Hayır, ilk başta geldiğinde öyle patlatınca daha kolay oluyor.
What? Nigga, I don't even like milk.
Ben ayarı verdim ona ya.
Hmm.
Man, we only came in for a bite.
And that motherfucker is right there. Hey, nigga, come here. We got your pink slip. Let's get it.
Man, this is fucking crazy.
Lamar beklemek zorunda mıyım?
Evet.
Uyuz ya. Gelemedi bak bak bak. Arkadaşlar bakın hala tırmanacak ya. Hadi lan bin.
You crazy motherfucker. Why we have to pop all them people?
You Was there too. Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Yeah, but you started this shit, stupid.
Pop that fool. We need him on his ass to get what we came for. This punk get away, we going down, homie. He gonna pit us for all these bodies.
Oo.
Tamam öldü. Motor
Dog, we gotta lay low.
Sanırım güzel çarptım arkadaşlar.
Get the bike and meet me at the car wash on Innocent.
Motor alacağız.
All right, drive
Şov yapacağım.
safe. Oh my God!
<laughs> Of. Oh, çok güzel. Aa, kıyafetlerimiz aynı arkadaşlar bizim. Adaş. Ama o isimle alakalı değil. Ha, neyse. Oto yıkama yazıyor içeride. Neden oto, oto yıkama yazmışlar?
Hı.
Dodge Charger. Güzel araba.
Hı.
Bu alet tekere gelmiyor ama.
Hı. Kalkma.
Tamam, çok fazla şey yapmayalım biz yine de. Kim demiş kalkmıyor diye be.
Hı. Hala var.
Salak ne zaman geldi?
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Aa, bizim araba.
Onu getirdi o.
Psychopath. You finally fucking lost.
Telefonla oynuyor bak şerefsiz.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie.
Döv lan şunu.
You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
You can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole.
Ana sövdü oğlum, vursana iki tane.
Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover.
You fucking tell him, you fucking moron.
Senin gelmişini geçmişini.
Söyle.
Görevimiz başarılı arkadaşlar. Arabayı yıkatalım şimdi. Neden yıkatamıyoruz?
Şimdi kaç.
Car wash. Numarasını da yazmış adam. Hadi WhatsApp'tan ekleyelim.
Hı.
Arabanın markası Bullet'miş. Mermi. Aslında Ford G T'nin G T kırkın çakmasını yapmaya çalışmışlar.
Yapma.
Benzetmişler ama.
Hı.
Güzel oyun. iki bin on üç yılında çıkmasına rağmen grafikleri muhteşem.
Hala oynuyor.
Evet arkadaşlar, hala oynanıyor. Biz de oynamaya başladık. Biraz geç başladık gerçi ama farklılığımız olsun diye hileyle başladık. Bence daha eğlenceli böyle. Zaten birçok insan bölümleri çekti. Farklı modlar da çekti. Biz de modlar da çekeceğiz ama biraz ileride çekmeyi düşünüyoruz. Böyle yani. Sana haber veririz koçum bak. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Hı. Sık kafası.
Göreceğiz.
Ah! Fucking hell, man.
Ya oğlum bilme ya.
Kaçıyor.
Çocukları izletmeyin.
Hı.
Hey, arabayı çalmışlar.
Araba gitti.
Bunun da kapısını koparmış. Ben kapısı olmayan arabayı bilmem.
Araba çek. Uçak geçiyor.
Evet dostum. Bir drift makinesi var arkadaşlar burada. Yan yan. Bizim keko gençlerimizin tofaşları gibi olmasa da. Şimdi evimize gidiyoruz arkadaşlar. Bölümümüz bitti.
Kayıt yapacağım abi.
Aynen öyle, kaydedip bu bölüm burada sonlandırmayı düşünüyorum. Oo, arabamız gelmiş bak.
Hı.
Bunu da buraya koyalım. Ah, çarptık. Neyse, önemli değil, o düzelir. Bebeğim, çok özledim seni.
Hı.
I'm so stressed out you interrupted my menopause.
Burası evimizin banyosu. Ev vlog çekiyoruz arkadaşlar.
Banyo.
Bu evdeki fil kafası. Bu bir amblemdi ama hatırlamıyorum ne anlama geldiğini. Bu dolap. Yok, dolap sandım lan, kapıymış.
Kapı.
<laughs> Hay arkadaş.
When was the last time you gave your auntie a foot rub, boy?
Ne yapmışlar?
Öcü. Bö. Bu kadın da yaşlanmış, çökmüş.
Corns ain't never bit nobody.
Güzelleşmeye çalışıyor.
Hı.
Mihrap yerinde ama.
Manyak.
Burası kiler tarzı bir şey yapmaya çalışmışlar. Keşke yapmasalarmış.
Hı.
Yine buradan içeriye giriliyor. Burası benim canım odam.
Burada kıyafet dersi.
Evet, kıyafetlerimiz dursun.
Ha.
Bölümümüzü kaydedelim.
Donu gözüküyor.
Silip giymiş, yapacak bir şey yok. Franklin ve Lamar. Günaydın yavrum. Kolaya bak. Le kola.
Nerede?
E kolaymış bu, pardon arkadaşlar. Şöyle durduralım. Arkadaşlar bu bölümümüzde beş yüz dolar para kazandık. Franklin'le bir bölüm daha çektik. Artık diğer karakterler açılması için üçüncü. dördüncü bölümleri falan da çekmemiz gerekiyor. Elimizden geldiğince çok hızlı video atmaya çalışacağız. Yanımda Ulaş olacak. Ben tek başıma atacağım. Hürkan olacak. Zaman zaman Sude de olabilir. Sude Naz da var. Dün video atmışlardı. Orada sesini falan duyabilirsiniz. Duymanıza da gerek yok gerçi ama. <laughs> Yani neden duyacaksın? Sana ne lan? Falan diyormuşum. Şaka tabii. İşte dört kuzeniz arkadaşlar. Onlarla birlikte bir işe giriştik. Eğleniyoruz aslında. Birazcık kendimizi geliştiriyoruz. Sizler de bizden memnunsanız beğenip paylaşabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Eksiklerimizi yorumlarda söyleyebilirsiniz. Abone olun arkadaşlar. Çok mutlu oluruz. Bir YouTuber'lık hevesi içerisindeyiz. Bakalım. İleride ev vlogu, araba vlogu, yani sadece oyunlarda da sınırlı değil. Farklı işlere de el atmayı düşünüyoruz. Beğenin, paylaşın, abone olun, yorumları yapın. Memnun oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Bay bay.